Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sevgili doğa severler ve aşı yapma meraklıları arkadaşlar. Bugün tarih 6 Şubat 2022.
Evet.
Manisa Sarma Mahallesi'nde 2 yıl önce Küçük Mera'da yapmış olduğumuz ahlata armut aşılarımız, çeşit aşılar. Sarma Deresi şırıl şırıl akıyor. Arka tarafta Sarma Mahallemiz. Buralarda yapmış olduğumuz yaklaşık 50 civarında bir aşımız var bu alt merada. Bunları bugün budamalarına geldik. Sinan kardeşim videoyu çeken ve emekli öğretmen İsmet hocamız. Bunların kalemlerini bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu kalemleri yarın inşallah yarma aşıyla başlıyoruz. 6 Şubat itibariyle. Ağaçlara daha su yürümediği için yarma aşıyla başlıyoruz. İlerleyen zamanda kabuk arası kalemle devam edeceğiz. Herkese doğada aşı yapmaya, ağaç dikmeye, doğamızı korumaya davet ediyorum. Gelecek nesillerimiz için. Doğayı temiz bırakalım, dünyamızı temiz bırakalım. Temizlik imanın yarısıdır diyor Efendimiz. Herkese selamlar, hayırlı günler.